Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlere bayağı geniş bir cilt bakımı videosuyla geldim. Benim şahsen cilt bakımı ürünlerini denerken 3 hafta limitim var. Hani en az 3 hafta denemem lazım. Uzun süreli hani bir etki görebilmem için de genelde yazılarını falan 2 ay falan kadar kullandıktan sonra yazıyorum. Zaten o yüzden yeni çıkan ürünler, makyaj ürünlerini görüyor olabilirsiniz ama fondöten, cilt bakımı gibi ürünleri daha sonra yazmayı tercih ediyorum. Hani ne yapıyor, ne ediyor bir göreyim diye. Biraz geç oluyor olabilir o yüzden ama eğer hala denememiş olanlarınız varsa umarım bu video size bir fikir verir. Şöyle çünkü ağır, oh ağır olacak. Şöyle bir sepet var elimde. Bunların hepsinden bahsetme, devrilme ne olur devrilme. Bahsetmeye çalışacağım şimdi hepsinden. Hemen videoya geçiyorum o yüzden. İlk olarak göstereceğim ürün miseler su. Benim aldığım normalden kuruya hassas ciltler için olanı. İlk önce artılarından başlayalım. Bir, parfümsüz. Serideki diğer ürünleri incelerken çok sık bahsedeceğim bu yüzden. O yüzden bunun hakkında pozitif söyleyebilirken bunu hemen aradan çıkartalım. İçerisinde parfüm yok. Ağır bir kokusu kesinlikle yok ciltte. Hafif bir ürün. Oldukça basit bir formülü var aslında içindekilere baktığınız zaman. O yüzden zaten böyle saçma sapan vaatlerde bulunmamışlar. Aynen dediğini yapıyor. Ciltteki kiri, yağı, makyajı temizliyor. Birazcık içeriğine bakıp internette araştırdığımda hani kırmızı bayrak böyle uyarı sinyali veren tek sodyum kokaamfodiasetat diye bir şey var içerisinde. Doğru okuduğumu hani iddia etme şeyine bile girmiyorum ama anladınız. Şuraya yazıyorum ne olduğunu. Hani cidden durulanması daha hoş olur dedikleri içeriklerden biriymiş. Cildimde yapmıyor bunu ama eğer göz makyajınızı da bununla temizliyorsanız ben yeteri kadar yumuşak bulmadım. Gözümün özellikle de şu dış kısmı böyle hani kuru kuru oluyor, acıyor yani. Oradan gerilmeye başlıyor. Yüzümün geri kalanında öyle bir şey olmuyor ama kötü değil. Çok rahat kullanılır ama çok daha iyi alternatifler varken elim buna gidecek mi benim? Hayır. Şunu kesinlikle söyleyebilirim ama Garnier'in serisinden çok çok daha iyi. Garnier'in aynı serisi pembe olanı, normalden kuruya dönük ciltler için olanı çok kötü kurutuyor benim cildimi. Feci geriyor kullandıktan sonra. Bunda kesinlikle öyle bir sorun yaşamadım. Bahsedeceğim bir sonraki ürün L'Oreal'in Değerli Çiçekler serisinin temizleme sütü. Şimdi ben bunu kullanmaya başladıktan 1,5 ay kadar sonra bir L'Oreal etkinliğinde bu ürünü tanıtan görevli göz çevrenize yaklaştırmayın dedi. Şimdi benim bundan haberim yoktu. Ben ondan önce rahat 1-1,5 ay boyunca bunu göz çevreme gayet yaklaştırarak kullandım. Baya baya yaklaştırarak kullandım. Hani çok yakın ilişkiye girdiler yani. Arkasına baktım şu anda ama demiş yani göz çevrenize uygulamayın dememiş ama yüz ve boyun bölgelerine uygulayın demiş. Dolayısıyla ben biraz haddimi aşmışım orada. Yani bu göstereceğim seri içerisinde benim düzenli olarak kullanırım dediğim ürünlerin en başında bu geliyordu gerçekten de. Yani ben bunu pamuğa sıkıp da pamukla yüzümü temizlemek yerine birazcık yağ kullanmaya alıştığım için avucuma sıktım ve yüzümü direkt ovaladım bununla. Gözümü de ovaladım. Hatta göz çevreme yaklaştırmamam gerekiyormuş. Ben yakıyor mu diye kontrol etmek için parmağımı gözüme kadar soktum.
Hani içine girdiğimde ancak yaktı gözümü. Hani onun dışında göz makyajımı çıkartırken falan hiç irite etmedi. Geride tabaka bırakmadı gözümde böyle. Yanma hissi hiçbir şekilde yoktu. Makyajı gayet güzel çıkardı ve de yumuşacık bir deri bıraktı geride. Hiçbir şekilde kuruma sorunu falan öyle bir şeyden eser yoktu yani. O yüzden favorilerim arasındaydı bu. Bir de kocaman bir boyutu var ve fiyatı gerçekten de çok uygun bir üründü. Makyaj temizlemede ben bunu oldukça başarılı buldum ama eğer göz çevresinde dedikleri gibi uygulanmaması gereken bir ürünse, yani sırf yüzümü silmek için ben makyaj temizleme yağlarını bırakıp buna geçer miyim? Geçmem. Ama makyaj hani miseler sudan 10 kat daha beğendim bunu. Öyle söyleyeyim daha doğrusu. Aynı serinin tonerinden de bahsedip saf kil serisine geçeceğim. Bir kere cilt temizliğini kusursuzlaştırır denmesi o benim bir böyle bir batıyor bana. Toniği kullanırken hep derler ya, makyaj kalıntılarını da temizlemiş oluyoruz diye. Yok öyle bir şey. Hani makyajını doğru düzgün temizliyorsan geride kalıntılarının olmaması lazım. Sen toniğini sürdüğünde hala yüzüne makyaj kalıntısı kalıyorsa büyük ihtimalle senin makyaj temizleme yöntemini değiştirmen lazım. O benim böyle bir şey yani, toniğin görevi o değil. Toniğin görevi senin cildinin pH dengesini yüzünü temizledikten sonra tekrar bir eski haline getirmek, bir dengelemek ki senin cildini cilt bakımına hazırlamak. Hani toniklerin ilk amacı çıkma amacı, üretilme, yaratılma amaçları buydu. Makyajın kalıntılarını temizlemek değil. Sinirlendim ona. Yapı olarak bana açıkçası direkt şeyi böyle hafif losyonla tonik arasında bir yapısı var. Bu aşırı yoğun bir kokusu var. Beni açıkçası bu seride rahatsız eden buydu. Aynı şey süt için de geçerli. Aynı şey az sonra söyleyeceğim maskeler için de geçerli. Çok ağır bir koku ve ben cilt bakımında bu kadar ağır kokulardan çok fazla haz etmiyorum. Cildim kokuya karşı hassas değil, iritasyon falan yapmadı o yüzden hani kullanımı tehlikeli değil. Aşırı bir nemlendirme yapmadı. Hani yüzüm emdikten sonra hala o nasıl diyeyim yumuşaklık bırakmamıştı geride fazla. Çok özel bir ürün der miyim buna demem. Hani mucizeler beklemeyin ama güzel nemlendirici bir tonik istiyorsanız uygun fiyatlı ve de paranızın karşılığını alabileceğiniz böyle devasa bir boyutta kullanışlı bir ürün. Gelelim herkesin asıl merak ettiği ve gelir gelmez saldırdığı maskelere. İki tane maske aldım. Ben üçüncüsünü almadım, matlaştıranını. Benim aldığım saf kil Peeling maskesiyle saf kil Detox maskesini aldım. İndirim döneminde 18.90 almışım ben bunları. Yani fiyat orana baktığım zaman şunu rahat söyleyebilirim. Alabileceğiniz uygun fiyatlı maskeler içerisinde özellikle şu en kullanışlı olanlarından biri. İlk olarak bahsedeceğim maske bu saf kil Detox maskesi. Hızlı ve gözle görülebilir sonuçlar için vaat ettiği şeyler: cildi temizler ve aydınlık bir görünüm kazandırır anında. Doğru. 7 günde cildin tazeliği ve ışıltısı artar. Günden güne cilt nefes alır, kalitesi artar ve ışıltılı bir güzelliğe kavuşur diyor. Şimdi maske çok güzel. Bir kil maskesi için hani Gerçekten bir kil maskesi olarak inanılmaz güzel bir kil maskesi. Hani yapması gereken her şeyi yapıyor. Yağı ve kiri arındırıyor. Temizledikten sonra cildi gerçekten pürüzsüz bırakıyor. Yapısı oldukça akışkan bir yapısı var. Dolayısıyla hemen kuruyacak gibi değil. Zaten içerisindeki ürün de böyle 8-10 kullanımlık. Hemen yayabiliyorsunuz. Çok rahat yayılıyor akışkan yapısı nedeniyle. Uyguladıktan sonra çok çabuk kurumuyor ki bu iyi bir şey. Yani kurumadan yüzünüzde 10-15 dakika kalması lazım. Çünkü o taşlaşmadan yüzünüzden temizlemeniz gerekiyor ürünü. O yüzden böyle bir 5 dakika içerisinde kuruyan maskeler aslında o kadar da iyi şeyler değil. Çünkü maskenin pek bir faydası sağlayamıyor size. Sağlayamadan kurumuş oluyor. Bunu yüzünüzden temizledikten sonra gerçekten de pürüzsüz bir yapı var ciltte. Hani ele yumuşacık geliyor, kadife gibi geliyor cildiniz. Çünkü gerçekten o pütürleri, kirleri, her şeyi arındırıyor cildiniz. Yoğun bir parfüm kokusu var bunda. Hani yüzünüzden bir de hemen temizleyeceğiniz değil, yüzünüzde 10 dakika beklemesi gereken bir şey olduğu için daha da bir rahatsız ediyor. Hani burnunuzun dibinde sürekli kokluyorsunuz bunu. İlk temizlendiğinde bende öyle bir şey olmadı. Gerginlik hissetmedim ama hani ardından hemen işte toniğinizin, serumunuzun, nemlendiricinizi uygulamanız lazım. Çünkü içerisinde nemlendirici bir element yok gerçekten de. Sanki adından böyle üzerine falan bakınca birden fazla şeyler yapacakmış gibi geliyor ama oldukça klasik bir kil maskesi bu. Ama iyi yapıyor hani yapması gerekeni. Hani bir kil maskesini yapması gerekenleri çok çok iyi yaptığı için gayet severek kullandım. Bittikçe de almaya devam ederim ben bunu. Bahsedeceğim bir sonraki maske peeling maskesi. Anında diyor cilt yumuşar, pürüzsüzleşir ve düzensiz görünüm azalır. 7 günde gözenekler sıkılaşır, cilt dokusunun görünümü düzelir. Günden güne cilt kalitesi artar ve ışıltılı bir güzelliğe kavuşur. Bir de şunu aradan çıkartalım. Gözenek boyutunu anlık etkileyebilirsiniz. Gözeneklerin boyutu genetik olan bir şey. Dolayısıyla kalıcı olarak onları küçültmeniz falan mümkün değil. Maske yaptıktan sonra siz o gözenekleri temizlediğiniz için belirgin gözükmüyorlardır. İçindeki kirleri zaten temizlediğiniz için daha böyle bir yüzünüz pırıl pırıl gelebilir. Ama gözenek küçülteceğini iddia eden şeylere çok fazla taviz vermeyin çünkü küçültemezsiniz. Bununla ilgili ne söyleyebilirim? Aynı siyah maskede olduğu gibi oldukça keskin bir kokusu var bunun da. Açar açmaz direkt şu noktadan geliyor. Yapısı siyahınki kadar akışkan, sıvımsı değil. Bir tık daha katı. Çünkü içerisinde kayısı çekirdeği tanecikleri var. Böyle o peeling etkisini de vermesi için. Kolay uygulanıyor, kolay dağıtılıyor. Diğer siyahına kıyasla bir tık daha hızlı kuruyor bana sorarsanız. Talimatlarına bakarsanız uygulayacaksınız. 10 dakika bekledikten sonra masaj yaparak temizleyeceksiniz. Böylece peeling etkisini de almış olacaksınız. Bunun içerisindeki kayısı çekirdeği tanecikleri, yani peeling tanecikleri az sonra göstereceğim köpük, yüz temizleme köpüğü şeklinde olanına kıyasla daha iri. Yani peeling etkisi istiyorsanız o etkiyi verecektir. Çünkü tanecikleri böyle Tanecik yani. Uygulayınca hafif böyle bir yanma, ferahlama hissi veriyor benim deneyimlerime dayanarak. Onun dışında hani klasik bir kil maskesi, içerisine sadece kayısı çekirdeği tozu eklemişler peeling etkisini de vermesi için. Scrub kullanan birisi olarak bunu söyleyebilecek pozisyonda olan birisi değilim. Çünkü kendi dediğimi kendim yapmıyorum olacak. Ama kayıs hani bir zaten bu tip peelingler, hani fiziksel tanecikli peelingler cildin yüzlerine artık hepimiz biliyoruz hani çizikler bırakabiliyor, hasar verebiliyor. Peelingler içerisinde de ama en çok zararı veren kayısı çekirdeği şeklinde olan. Çünkü peeling tanecikleri kadar hani yapay plastik toplar falan olanlar var ya, onların yüzeyi daha pürüzsüz oluyor. Kayısı taneciği daha tırtıklı olduğu için cilde daha çok zarar veriyor diye bir makale okumuştum. Parfüm kokusu gerçekten çok yoğun. Hani benim tek sorunum bu maskelerle bu. Özetle çok fazla, gereğinden fazla vaatte bulunulmasa aslında mükemmel diyebileceğim iki tane maske. Denileni yapıyorlar. Hani yapması gereken her şeyi yapıyor. Tek sorunu rahatsız ediyorsa sizi içerisindeki parfümleri diyerek şöyle bir özetledim ikisini de. Gelelim bahsedeceğim son iki ürünlere. Az önce gösterdiğim maskelerin jel temizleme jelleri. Bir tanesi Saf Kil Detoks Jeli. Bunu daha çok beğendim. Diğeri de Saf Kil Peeling Jeli. Hemen şunu söyleyeyim, aradan çıkartayım çünkü hakkında söyleyecek fazla bir şeyim yok. İçerik olarak aşağı yukarı benziyorlar çünkü diğerlerine. Bunun içerisindeki tanecikler ama endişelendirmişti. Hani acaba çok sert olur mu günlük kullanım için? Hayır, maskedeki taneciklere kıyasla daha küçük gibi bunun içindekiler. Ya da hafif ıslak yüze uygulandığı için belki daha yumuşak geliyor olabilir. Çünkü çok fazla bir peeling etkisi görmedim. Çünkü tanecikleri hafif kaldı açıkçası. Çok çabuk kuruyor yüzde. Hani ovalayacak zamanınız kalmıyor. Islak yüze uyguladığınızda bile bayağı hızlı kuruyan bir ürün. Diğeri gibi köpürmediği için. Yağlı ciltliyseniz belki bunu bir tık daha çok sevebilirsiniz. Çünkü ben kuru ciltliyim ve benim cildimi bayağı kuruttu. Hani yüzümü kuruladıktan sonra geriyor böyle. Hani ben hemen yüzüme bir nemle saldırmam lazım. Bir çadır kurmam lazım oraya. Islatmam lazım. Bir şey yapmam lazım dedirtiyor bana yani bu. Bu ise detoks temizleme jeli ise bu bildiğiniz temizleme jeli. Siyah göründüğüne bakmayın çünkü köpürmeye başladığı anda böyle griden beyaza kayan bir renge dönüşüyor. Cildi kurutmayan jel doku dediği doğru. Benim cildimi gerçekten de kurutmadı. Hani gerginlik falan hissetmedim öyle. Işıltı kazandırır kısmı ne kadar doğru, hani cilt temizlendiği için pırıl pırıl bir etki bırakıyor olabilir. Detoks etkisi, detoks adı bir de beni böyle triggerladı diyeceğim. Kızmayın bana. Hani böyle hafif batıyor böyle. Çünkü Detoks kelimesi cilt için kullanılmaması gereken bir şey. Çünkü ciltte detoks edecek bir şey yok. Toksinler deriyle atılan bir şey değil. Dolayısıyla cildinizde toksinler yok. Hani böyle cool göründüğü için, hani arındırıyor demek için o kelimeyi ismine sıkıştırmışlar. Söylemeden geçemedim, böyle batıyor çünkü bir yerden. Bundan memnun kaldım. Hani gündüz temizleme jeli olarak gayet güzel bir jel. Cildimi kurutmadı içerisinde kömür olmasına rağmen. Hani bu daha çok kuruttu buna kıyasla. Ben köpüren ürünleri kendi cildimde kullanmayı çok fazla tercih etmiyorum ama özellikle de hani bir tık daha yağlı ciltliyseniz yüzünüzü sabah temizlemek için gayet kullanışlı bunların ikisi de. Misel su bir de bir noktada şu hariç, turuncu jel hariç hepsinden oldukça memnun kaldım aslında. Gereğinden fazla böyle beklentileriniz olmadığı sürece, hani tamamen temizleme jeli ve de arındırıcı maske gözüyle baktığınız sürece inanılmaz kullanışlı ürünler. Sadece bu cilt bakım ürünlerinde çok sık rastladığımız bu vaat olayı bazen kontrolden çıkıyor ya, hani ne bileyim BB kremlerin üstünde cilde eşitleyecek, kırışıklıklara karşı gelecek yazması gibi, hani BB krem sürdün diye düzelmeyecek onlar. İçerisine hani öyle bir etkisi olan bir tane içerik kattın diye onu yapacak anlamına gelmiyor. Hani bunlarda da böyle birazcık cildinizi ışıl ışıl yapacak, şöyle yapacak, böyle yapacak. O olaylara çok girmezseniz eğer, yapması gereken şeyi gerçekten güzel yapan ürünler. Her iki seriden de ben açıkçası bu siyah olanını, detoks jeli ve detoks maskesini bir tık daha fazla beğendim. Onun dışında temizleme sütü gayet güzel. Tonik, nemlendirici tonik isteyenler için, ekstra bir adım isteyenler için, cilt bakımına başlangıç için vesaire isteyenler için oldukça kullanışlı gene. Genel olarak gayet güzel ve kullanışlı bir seri çıkarmışlar. Bunların içinde benim tekrar satın alırım dediğim açıkçası bu kil maskesi. Çünkü kil maskesi sürekli kullandığımız bir şey hani. Büyük ihtimalle almam dediğim sadece bu misel su ama bunun yağlı ciltler için olanına da bakacağım ben. Çünkü garip bir şekilde aynı şey Garnier'in misel suları için de geçerliydi çünkü. Pembe kapaklı olan, hani göya kuru, normalden kuruya kayan ciltler için olanları cildimi daha çok kurutuyor benim. Yağlı ciltler, yağlı hassas ciltler için olanları daha az kurutuyor. O yüzden bir de ona göz atmak istiyorum. Ondan sonra daha kesin, kesin bir şey söyleyebilirim. Büyük ihtimalle blogda bir incelemesini, detaylı bir incelemesini yaparım bunların böyle seri şeklinde. Orada olabildiğince objektif yaklaşmaya çalıştım. Benim kendi cilt yapıma göre deneyimlerime dayanarak konuştum. Onun dışında birkaç tane böyle içeriklerine bakarak konuştuklarım oldu. İndirim dönemlerinde zaten sürekli indirimde oldukları için, oldukça da uygun fiyata düştükleri için merak ettiğiniz bir şey varsa gratislerden vesaire indirim döneminde kendiniz de test edebilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağı yukarı bir şeyler söylemiştir size ürünler hakkında bu video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tip böyle yeni ürünler, marka marka incelemeleri vesaire ya da daha cilt bakım odaklı bir şeyler yapmamı istiyorsanız eğer yorumlarda belirtebilirsiniz fikirlerinizi. Bu videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Beğendiyseniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Videonun sonuna kadar dayananlara ufak bir çekilişim var. Ortak bir çekiliş olacak. İki kazananlı bir çekiliş olacak. Oldukça da minik bir çekiliş olacak. Bir tane maske vereceğim çünkü happy topu yani. Bir tane kazananı YouTube'dan seçeceğim. Diğer kazananı Instagram'dan seçeceğim. Bütün katılım koşullarını zaten Instagram'daki postumda böyle detaylı bir şekilde bulabilirsiniz. Kanalıma abone olup buraya bir yorum bırakmanız YouTube çekilişine katılmanız için yeterli. İsterseniz Instagram çekilişine de katılabilirsiniz. İşte blogdan takip ederseniz ekstra katılım hakkı vesaire. Hani detayların hepsini Instagram'da listeliyorum. Böyle çok fazla şey olsun istemiyorum. Instagram postumun linkini aşağıya bırakıyorum. Katılım koşulları için oraya bakabilirsiniz.